Nerede o şey e, yayıncılar? Ben onları arıyorum şimdi. Nerede o? Onları arıyorum, onları takip ediyoruz iki üç gündür. Gel gel buraya gel sen Yahel.
<chuckles> Eh, hadi bakalım.
Mukmirler, Milkmenler, siz, siz neredesiniz bakalım?
Hadi bakalım.
Gelin gelin. Siz öyle konuşup konuşup. Lotlorien sen de gel. Senin de dinledim yayınını. Gel sen de gel. Hayır hayır arkadaşlar bakın en çok ben ya da biz diyeyim hepimizin söylediği bir şey var. Birlik beraberlik en güzel şey gerçekten. Ben bazı konularda sizlere ya da ben de söylüyorum bunu, hatta bak Efe de söylüyor, Deacon Frost biliyorsunuz. Birlik her zaman çok daha iyi. Neden? Bu sadece bizim için de geçerli değil. En basiti şu an bir olay olduğunda e, sosyal medyada ses nasıl duyuluyor? Nasıl dalga dalga büyüdüğü zaman bir yerlerde etkisi oluyor. Bu çok bariz bir şekilde bunu hepiniz biliyorsunuz. Sizin böyle olmanız çok daha güzel. Ortak bir şeye tepki vermeniz, düzgün bir şekilde yorumlarınızı yapmanız on numara benim için. Ben bu arada şey değil. Hep şunu tekrarlıyorsunuz. En çok üzüldüğüm nokta bir oldu. Biz bunu söyledik. Entity bize şöyle cephe alacak. Biz bunu söyledik. Entity bize şöyle cephe alacak. Sırf bunu söyle, bu söyledikleriniz için ya da bu şekilde e, nasıl diyeyim? E, grup denmez. Birlik olduğunuz için on kat daha benim mesela size saygım da arttı, sevgim de arttı. Hepimizin yani, benim demiyorum. Şu an ben konuştuğum için söylüyorum.
Eee, hepimizin.
Çok çok net bir şekilde söylüyorum ben şunu size yani. Keşke hep böyle olunsa. Yani diyorum ya, biz ne forumda bir eleştiri konusunu kaldırıyoruz, ne bir şey konusunu kaldırıyoruz. İşin içine küfür, şirkete küfür, hakaret, saygısızlık kısmına geçmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Baştan bir söyleyeyim dedim de takip ediliyor mu? Öyle konuşup konuşup yayınlar da izleyici sayısını arttırıp öyle primi kasıp gitmek yok. Öyle takip edeceksiniz yayını. Neymiş efendim? Forum konusuna gidin, yazın edin. Siz de kalacaksınız burada şimdi. Dükkanımızın başındayız. Ya bırak ya, en başta sen gidiyormuşsun. Aldık haberlerini. Neymiş efendim?
Hadi bakalım.
Yayın ya, yayın yapmayacakmış.
<laughs> Selamlar bu arada.
Ara verecekmiş.
He. <chuckles>
Şimdi arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Ortaya bir oyun çıktı mı? Çıktı. Evet. Yani bu konuda konuştuklarıma çok dikkat edeceğim. Çünkü çok sıkıntı yaratabilir ileride. O yüzden minimum düzeyde bu kısmı geçeceğim. Yani en ufak şeyle. Şimdi ortalığı karıştırmaya çalışan da çok var. İyi yorum yapan da var. Kötü yorum da yapan. Bir, bir sürü şeyleri söyleyen var bu konuda. Şu süreci anlatayım size. Ee, çıktığı günden bugüne vesaire. Knight Online ne bir oyuncu sayısı değişti, ne bir şirketin bir kazancında bir şey oldu. Hiçbir şekilde bizi etkilemedi. Ama her yayın chatine gidip şöyle oldu, böyle oldu, piyasalar bitti, yok şunu satın, bunu satın. Ya bu tarz şeylere bakmak yerine ben size çok net söylüyorum. İsteyen istediğini konuşabilir. Bunları takip etmek yerine girin oyunda kendiniz takip edin. Çok daha mantıklı. Öncelikle ilk mevzu bu.
Ondan sonra Knight Online yayını bırakan yayıncılar bırakabilirler. Ee, sonuçta yayıncılık onların şeyleri, nasıl diyeyim, meslek olarak yapan da var, keyfi olarak yapan da var. İsteyen istediği şekilde yapabilir. Ha, bundan sonraki süreçte nasıl olur? Bizim zaten bahsi geçen oyuna karşı bakış açımız belli. Daha önce de bu tarz oyunlardaki bakış açımız belliydi. Ko tarafıyla alakalı hiçbir şekilde N T T Game'den en basit zaten geri gelseler oynasalar bile yayıncılık tarafında hiçbir şekilde ne destek alabilirler ne de herhangi bir N T T Game projesinde yer alabilirler. Bu zaten çok bariz bir şey. Onun dışında dediğim gibi isteyen istediğini oynasın. Zaten şöyle bir olay var. Mesela siz de söylüyorsunuz. N T T Game hiçbir zaman başka oyun oynayanlara karışmadı. Evet, karışmadık zaten. Yani böyle bir şey var. İsteyen istediği oyunu oynadı. Yani ben hala görüyorum mesela Mukmir en basiti Sinan Call of Duty'de oynuyor. Oynayabiliyor ya da oynayamıyor. Yani sonuçta oynuyor. Yahel e, bir aralar New World oynuyordu vesaire. Yahel'in mesela destek konusuna da değinim. Bu forumda şey yazılmış. E, küfür ettiği için destek olmadığınız yayıncılar. Şu an ben böyle bir yayıncı olduğunu bilmiyorum. Sizin varsa mesela söyleyin. Ben bilmiyorum. Bizden de bilen yok. Küfürden dolayı vesaire şu an bizden destek alamayan öyle bir kriterimiz yok. Neden alamadığı ile ilgili konuları, geçmişteki konuları biliyorsunuz zaten. Şu an için olay bu. Onun dışında <clears throat> isteyen istediği oyunu, bu konudaki açıklamayı yaptım. Ekstra dönmeyeceğim bu kısma arkadaşlar. Orayı geçeceğim. Kısa kısa maddelerle geçeceğim. Küfür ediyor diyor. Hayır hayır. Küfür vesaire hiçbir şekilde bunlarla alakası yok arkadaşlar. Geçmiş dönemde neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Yani ortaya çıkan e, bahsi geçen şeyle alakalı, oyunla alakalı bir sürü dönen yayıncı da var zaten. Ortaya tekrar onlarla birlikte geldiler. Bunları tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. <clears throat> Şimdi onun dışında neler var? Açılan konular arasında en güzel şeyler. Mesela bizlerin de hep talep ettiği şeyler de var orada. Biz hala hazırda güncel olarak konuşulan konular da var. Ama en güzeli sizin ortak bir şekilde bu yorumları yapmanız. En basiti Power Up Store'un mesela pahalılığı. Pahalılığını da geçtim. Ee, mesela minimum düzeyde minimum cash harcayarak maksimum eşya alınabilir. Bu alınmayacak bir şey değil. Bu tarz bir düzenleme de yapılabilir. Yani bu zaten çok önceden yapılması gerekiyor. Yani bizim kendi tarafımızda olay şey değil. Ya oyuncu para ödesin de ne olursa olsun. Böyle bir şey kesinlikle yok bizde. Yani böyle bir şey olsa biz başından beri bu hep söylediğimiz gibi yani Power Up Store'dan bize bak N T T Game olarak diyorum. M-Game olarak da sonuçta biz de kazanıyoruz, onlar da kazanıyor. En çok para kazandıran içerikleri kesinlikle kaldırmazdık. Yani olay para değil. Çünkü biz, ben diyorum bak, ben on üç yıl bu oyunu oynamış adamım. Anıl da oynadı, Kulüta vesaire herkes oynadı. Ben on üç yıl bu oyunu oynadım. iki bin on yedide şirkete girdim. Şimdi de buradayım yani. Bu beş senedir de burada çalışıyorum yani. Kurtulamadım. Oyunda <laughs> devam yani. Oyundan bir kaçışım olmadı. O yüzden buradaki insanların olayı zaten şey, e, nedir onun ismi? E, oyunun size daha e, oynanabilir bir şekilde sunulması. Bu ekstra, bunun şeyi yok zaten. Bunun bizim tarafımızda bir şey yok. Ama hep söylediğimiz gibi bunun kararını veren e, kısım biz değiliz.
Yani burada e, işe onay verecek, bu tarz şeylere onay verecek kısım biz değiliz. Bu arada Bino Game ve e, D N Z Game Official'a abonelikler için teşekkürler.
Evet, yani
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Treant Queen de beş abonelik göndermiş. Treant Queen, sana da çok teşekkürler. <clears throat> Knight Online hayat offline. Yok canım, hayat offline olmasın. Knight Online olsun da siz normal <laughs> hayatınıza devam edin. O kadar şey yapmayın yani. Oradaki içerikler bu arada arkadaşlar hiç öyle şey değil. Abartılar değil. Şikayetler var, istekler var, talepler var, arzular var. Bana göre orada olan en büyük şey e, oyunun içerisindeki dediğim gibi e, para harcama kısmı, yani alışveriş kısmı, pahalılık kısmı. Ki yani düzeltilecekse mesela çok daha önceden düzeltilmesi gereken bir durumdu zaten bu.
Evet. Evet.
Yani sonuçta herkes neyin ne olduğunu biliyor. Yani bu çok bariz bir şey. Onun dışında söyleyeyim, bu tarz konuları açmaktan, e, yorumlarınızı belirtmekten, fikirlerinizi sunmaktan, ya diyorum ya, biz zaten sizler varsınız diye biz de buradayız. Yani bu şirketin oyuncusu kalmaz, biz de bu şirkette kalmayız. Çok basit bir şeydir bu. Yani buradaki hiç kimse de şey demez. Aa, yani maaş dediğin şey sabittir. Ee, siz bin de olsanız, on bin de olsanız, siz olduğunuz sürece biz her türlü zaten kazancık buradan maaşımızı alır kazanırız. Bizim amacımız sizin de minimum e, harcamayla, minimum kayıpla bu oyun oynamanız zaten. Yani bizi şey olarak görmeyin böyle. Ya işte sizin umurunuzda değil, oyuncu umurunuzda değil vesaire. Yok işte yayıncı umurunuzda değil. Bu, bu tarz şekilde düşünmeyin. Deacon Frost gelse de iyice görüntü vermişse sohbete dahil olsun. Müsaitse, dinliyorsa şey yapabilir, gelebilir tabii ki.
Olabilir.
Ben konuşurum.
Yahel'in açtığı konulara aynen kendisi de gelebilir.
Eğer müsaitse çağırırım arkadaşlar.
Zaten söylediğimiz gibi yani Yahel'in açtığı konu, biz onu zaten bu tarz konular geldiğinde bak sadece hep söylüyorum. Bu süreçle alakalı değil. Bu tarz konular geldiğinde biz diyoruz ki evet bu şekilde kendi kafamıza da zaten yaptığı şeyleri direkt biz e, M-Game tarafına gönderiyoruz. Yani böyle şey yapmıyoruz.
Aynen öyle.
Biz kulak arkası etmiyoruz bunları. Ha, ama şu süreçte şunu da düşünmeyin. Mesela hop e, pazartesi mesai başladı. Salı olay oldu. Çarşamba değişiklikler oldu vesaire değil. Bu süreç bu kısa bir süreç değil arkadaşlar. Yani şunu beklemeyin. Bizim per, bak bugün salı pardon. Perşembe günü mesela sunucu bakım var. Hemen hop oldu bitti. Bir şeyler değişti. Böyle bir durum beklemeyin.
Yani teknik olarak zaten mümkün değil arkadaşlar bu söylediğiniz şeyler. Aslında bizim buradaki en büyük e, sizden zaten beklediğimiz şeyi siz de birlik olarak bunu gösterdiniz. Yani bunu zaten e, sizin böyle ters düşüncelere düşmeniz gerçekten bizi de üzüyor. Yani biz bunu diğer yayınlarda da söylüyoruz genellikle. Bu, bu tür durumlarda sakın negatif düşünce içerisinde yer almayın. Biz bunu böyle yazdık, bize karşı tavır alınacak veya biz e, bundan zarar göreceğiz şeklinde düşünmeyin. Biz elimizden geldiğince sizlere daima forumlarda, Discord'da ya da diğer herhangi bir platformda özgürlük sağlamaya çalıştık. Saygı sınırları çerçevesinde. Küfür olmadığı sürece tüm konuları orada açık bıraktık. Buradaki önemli olan nokta zaten Kinart da bahsetti yayın başında. Sizin birlik olarak aynı noktada, tek bir noktada toplanıp bunu gerekli yerlere mesajını iletebilmeniz oldu. Yani bizim buradaki diğer kısımda zaten yapabileceğimiz şeyleri elimizden geldiğince yapabileceğimiz şeyleri elimizden geldiğince yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Zaten bununla alakalı da e, bu arada sesi açıyorum ama daha ne kadar açayım bilmiyorum. Yayından takip etmediğim için sesim az mı geliyor çok mu geliyor bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben şey
Yok, ha,
İyi mi şu an?
yapmadım.
iyi sesin, iyi sesin.
İyi, iyi gibi yani.
Tamam, şu an şu an iyiyse sorun yok.
İyi sesin.
Ya genel olarak arkadaşlar sizin şu anki yaptığınız durumdan biz açıkçası çok memnunuz. Çünkü bazı noktada e, biz sizlere za- zaten şu cevabı vermekten hem siz zaten duymuş yani sıkılmışsınızdır. E, ilettik, evet ilettik, ilettik lafı bizde aslında bir yani yasaklı kelime haline döndü. Biz kendi aramızda ilettik lafını duyduğumuzda bildiğiniz demoralize oluyoruz. Yani çünkü ister istemez insanlar da bizlerden bir şey bekliyor. Biz bunun farkındayız. E, yani elimizden geldiğince de emin olun yani son damlasına kadar kanımızın her türlü desteği zaten biz oyunculara sağlamaya çalışacağız. Zaten biz de oyundan gelen insanlar olduğumuz için yani oyunun en başından bu zamana kadar zaten aktif olarak oyundaydık. Ee, bunun dışında sizin görüşleriniz e, bizim görüşlerimiz zaten aynı doğrultuda ve aynı çıkarda ilerliyor. Yani burada hiç biz şunu düşünmedik bu zamana kadar. Biz bunu yapalım, evet şirket kazansın kafasına biz ekip olarak girmedik. Kaldı ki zaten bu kafada olsaydık çoğunlukla P U S üzerinden sattığımız, hatta rekor satışlara ulaştığımız Andy S C olsun, Redpot olsun bunları kaldırmazdık. Ee, bunu kaldırma ihtiyacı bile duymazdık. Bizim en büyük amacımız sizlere en iyi oyun keyfi sunabilmek, en iyi oyun ortamı sağlayabilmek oldu. Ve daim olarak da bunu sağlamaya çalıştık. E, hatalarımız olmuştur. E, bu konuda zaten sizlerden her türlü, her yayın sonunda da olsa veya başka ortamlarda da olsa af diliyoruz. E, ama emin olun şu yaptığınız topluluk, daha doğrusu topluluğun yaptığı bu işlem inşallah bir ses getirecektir ve bunun tüm artılarını ilerleyen süreçte beraber göreceğimizi düşünüyorum. E, zaten bununla alakalı belki Kinart da ilerleyen dakikalarda başka şeyler de açıklar veya açıklamaz. E, yani şimdiden bile bazı şeylerle ilgili cevaplar almaya başladık. E, umuyoruz ki daha da güzel şeyler olur. E, biz de sizle beraber keyif alarak devam ederiz.